Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. İlk öncelikle bayağıdır video paylaşmıyorum. Kendiniz de çok iyi biliyorsunuz. Bugün dedim ki size bir iş fırsatı sunmak istedim. Şimdi arkadaşlar ilk başta 5 dakika, 2 dakika hatta 2 dakika rica edip siz takip ediniz, abone olun. Yukarıdaki zil tuşuna basarsanız da videolardan haberdar olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi size bir iş fırsatı sunacağız. Daha yeni girmiş Türkiye'ye bir iş fırsatı. Şimdi arkadaşlar sizlerle harika bir iş fırsatından bahsedeceğim. 2009 yılında kurulan Network Marketing sisteminde dünyada 11. sırada yer alan farklı ülkelerde kaliteli ürünlere yüksek kazançlar sağlayan Güney Kore şirketi var arkadaşlar. Atomy adı. Aslında biz Atomy diyoruz ama normalde İngilizcesi Atomy. Atomy. Atomy diye yazsanız da internette çıkar. Atomy diye yazsanız da çıkar arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Atomy artık Türkiye'de ve gerçekten inanılmaz fırsatlar sunuyor. Kayıt ücreti yok arkadaşlar. Ondan sonra şey ücreti de yok. Ay, kayıt ücreti yok arkadaşlar. Haftalık ve 15 günlük kazançlar dolar bazında hesabınıza yatıyor. Yani arkadaşlar dolar bazıyla yapması bence çok mantıklı. Diğer işler gibi değil. Ve de buna arkadaşlar daha Türkiye'de yeni olduğu için ilk girenler çok güzel paralar kazanıyor. Evet arkadaşlar, farklı ülkelerde üyelik açma imkanı da var. En önemlisi de Atomy Türk Yıldızları takımına katılabilirsiniz. Arkadaşlar bu işi benim annem yapıyor. Bayağıdır yapıyor. Ne güzel aşamalar da atlıyor yani. Çok güzel kazançları var. İnanılmaz güzel. Yani bana güvenebilirsiniz. Ben <laughs> yalan söylemiyorum hiçbir zaman. Yani annem Türk Yıldızları takımının arkadaşlar. Annemin linkini zaten Instagram linkini aşağıya bırakacağım. Oradan annemin hesabına girip Instagram'da oradan da bakabilirsiniz. Zaten Atomy'nin de linkini bırakacağım. Oradan her şeye bakabilirsiniz arkadaşlar. Katılabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey linke tıklayıp, aşağıdaki linke tıklayıp yeter ki bizimle birlikte bu iş fırsatını şey yapmaya çalışan neydi? Üye olmaya bakın ya da şey yapın arkadaşlar. Ürünlerini alın. Neden? Çünkü çok güzel ürünleri var. Evet arkadaşlar ben videoyu da duyurdum hesaptan video çekiyoruz diye. Oradan da bakabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi tek yapmanız gereken şey aşağıdaki linke tıklayıp ondan sonra annemin hesabına gidip ya da Atomy'ninkine tıklayıp Atomy'nin nasıl bir şey olduğunu görebilirsiniz. Yani ürünleri de görebilirsiniz arkadaşlar. Benim diyeceğim bu kadar arkadaşlar. Bundan sonra arkadaşlar zaten video çekeceğim yine, korkmayın. <laughs> Bayağıdır yokum çünkü.
Arkadaşlar onları anlatacağım. Dediğim gibi arkadaşlar, linke tıklayıp bakabilirsiniz. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.